Kıymetli arkadaşlar, bugün nahiv dersimizde artık mamul bölümüne başlamış bulunuyoruz. Bu dersimizde mamuller bölümünden başlarken önce temel kavramları ele alacağız. Başlıklar şunlar: mamul, asaleten mamul, bir de tebe-i mamul. Yani mamul ne demek? Amilden sonra mamul ne anlama gelir? Ne anlamamız gerekir? Diğer iki konu ise bunun alt başlıkları olan tebe-i mamuller ve asaleten mamuller. Değerli hocalarım, mamul aslında İmam Birgivi'nin avamili 100 madde halinde tespitinden sonra 60'ına amil, 30'una mamul, 10'una da amel ve irab demesinden başlamak suretiyle mamul kısmı kendisini 30 olarak bize gösteriyor. 30 mamulümüz aslında iki temel bölümde ele alınıyor. Sonra bunların alt başlıkları var. Yani bir bakıma mamul maddeleri amil maddelerinin tam yarısına denk geliyor. 60 amil varken 30'da mamulümüz var. Hatırlayacak olursak amil kelimenin sonuna etki eden etkendi, faktör idi. İşte mamul de o amilin etkisinden etkilenen kelimeler demektir. Amel ise yani irab ise etki. Yuvarlak olarak söyleyecek olursak amil etkileyen, mamul etkilenen, amel ve irab ise etkinin kendisi olarak karşımıza çıkmış oluyor. Kıymetli hocalarım, mamul toplam 30 madde. Bunları da ezberliyoruz tabii ki. Önce iki kısma ayıracağız. Sonra bunların alt maddelerine bakacağız birlikte. Asaleten mamullerimiz bu 30 maddenin 25'i. Tebe-i mamuller ise ma'mul bit tebaiye toplam 5 madde. Ma'mul bit tebaiye kısaca sıfat, bedel, tevkit, atfı beyan ve atfı nesak. Fakat ma'mul bil asale toplam 25 madde olup bunlardan 9'u merfu mamuller, 13'ü mansup mamuller, ikisi mecrur mamuller ve biri de meczum mamul olmak suretiyle toplam 25 madde olarak karşımıza çıkıyorlar. Asaleten mamul ne demek hocalarım? Asaleten mamul aslında amilin amelinden yani etkisinden direkt etkilenenlerdir. Tebe-i mamuller ise tabi olmakla yani öncesinin harekesini esas alarak ona tabi olduğu için aynı harekeyi alan mamuller. Asaleten mamullerimizi dört kısma ayırdık. Merfu mamuller şunlar: fail, naibi fail, müpteda, haber, kâne ve benzerlerinin ismi, inne ve benzerlerinin haberi, cinsini nefyeden la'nın haberi, leyseye benzeyen ma ve la'nın ismi, bir de nevasıp ve cevazından hali muzari fiil. Yani başında nasbeden ve cezmeden amil bulunmayan muzari fiil olarak ifade ediliyor. Buna karşılık mansup mamuller toplam 13 maddeden oluşuyor. Bunlar ilk beşi mef'ulat dediğimiz mef'uller kısmı. Yani mef'ulü mutlak, mef'ulü bih, mef'ulü Fih, mef'ulü leh, mef'ulü ma'ah. Ardından hal, temyiz, müstesna, daha sonrasında kâne ve benzerlerinin haberi, inne ve benzerlerinin ismi, cinsin nefyeden la'nın ismi, leyse'ye benzeyen ma ve la'nın haberi, son olarak da başında nasb amili bulunan muzari fiil, yani mansup muzari fiil. Diğer bakımdan değerli arkadaşlar, merfu mamullerde dikkat edilirse ilk 8 madde isimler konusuyla ilgili, son madde ise muzari fiille ilgili. Yani merfu mamullerde hem isim var ağırlıklı olarak hem de fiil var. Mansup mamullere baktığımız zaman ilk 12 maddenin yine isim olduğunu, yine son maddenin muzari fiil olduğunu görmekteyiz. Diğer taraftan merfu mamuller ile mansup mamuller isimlerde ve fiillerde ortaktır denilebilir. Fakat bundan sonra yollar ayrılıyor. Mecrur mamuller sadece isimlerle ilgili, meczum mamul ise sadece muzari fiille ilgilidir. Mecrur mamuller iki kısım kıymetli arkadaşlar. Bunlardan birincisi harfi cerle mecrur isim, ikincisi ise muzafun ileyhin bizzat kendisi. Meczum mamul adı üzerinde meczum olduğu için bu sadece muzari fiille ilgilidir. Başında cezmeden amil bulunan muzari fiildir. Bu tabloyu bu şekilde ezberledikten sonra gelin hep beraber mamulün, tebeî mamulün, asaleten mamulün neler olduğunu birlikte görelim. Ma'mûl dersimin başında ifade etmiş olduğum gibi aslında etkilenen demektir. Yani amil etkileyen ise, mesela harfi cer bir amil ise, etkiliyor ise, ma'mûl de o amilden etkilenen şeydir, kelimedir veya isimdir. Alel kitabi dediğimiz zaman ala bir lafzı amil olarak kendini gösteren bir amil olarak amildir, etkendir, etkileyendir. El kitabi ise hareke bakımından aladan etkilenmiştir. Onun vasıtası, onun yoluyla mecrur konuma ulaşmıştır. Dolayısıyla ala nasıl ki amil ise bu örnekte el kitabi ise mamuldür deriz. Çünkü etkilenmiştir hareke bakımından. Peki amil mamul ne demek arkadaşlar? Kısaca amil etkileyen, mamul etkilenen, amel kısaca etki. Mamul amile ya'melu amelen, etkilemek, çalışmak, iş yapmak gibi anlamlara gelen bu sülasi fiilin ismi mef'ulüdür. Etkilenen anlamını vermemiz çok daha uygun gözüküyor. Değerli arkadaşlar, mamul peki nahiv ilminde ne anlama geliyor? Nahiv ilminde mamul, i'rab bakımından başındaki amilin etkisi nedeniyle etkilenen kelimeler, etkilenen yapılar demektir. Mamül olan kelimelerin sonu amilinin etkisiyle yani tesiriyle ne yapar? Farklı irapları, farklı harekeleri kabul eder. El kitap kelimesinin başına ala koyduğumuz zaman alel kitabi mecrur olurken inne koyduğumuz zaman innel kitabe, bakın bu defa mansup oldu. Eğer fiilin başına kânel kitabu müfiden şeklinde kâneyi koyacak olursak bu kelimemizin başına, bu defa kânenin ismi olduğu için ne olur? Merfu bir mamule dönüşmüş olur.
İnnel velede keseral kubel ezraka fil gurfeti. Bu cümleden hemen devam etmek gerektiğini düşünüyorum. İnnel velede çocuk, keseral kubel ezraka mavi bardağı kırdı. Fil gurfeti odada. Çocuk odada mavi kupayı veya bardağı kırdı. Bu cümleye gelin hep beraber amil ve mamul gözüyle bakalım. Veled kelimesinin mansup olma nedeni inne olduğuna göre inne burada veledi nasbeden amildir. Kesera sonrasındaki kub, mef'ulün bih olan kub kelimesini mansup yapan bir amildir. Fi harfi cerri ise el-gurfe kelimesinin sonunu kesre yapan bir amildir. Buna göre inne bir amil olduğu için veled bir mamuldür. Kesera mutlak fiilden bir amil olduğu için el-küb kelimesi onun mef'ulü bih olarak mamulüdür. Fi bir harfi cer, lafzi bir amil olarak gurfe kelimesini kesre yaptığı için fi amildir. El-gurfe kelimesi ise mamuldür deriz. Bu örneğe devam edelim arkadaşlar. Mesela bu cümlede bir de dikkat edilirse sıfat olan el-ezrak kelimesi var. El-kube bardağı, nasıl bardak? El-ezraka mavi. Küp kelimesi mamul bil asaleden olmak suretiyle kesera amilinden direkt etkilenmiştir. İşte direkt etkilenirse hareket itibariyle buna biz asaleten mamuller deriz. Ancak el-ezrak kelimesinin mansup olma nedeni baştaki fiil değildir direkt olarak. Çünkü kesera fiili direkt olarak küp kelimesini mansup yapmıştır. El-ezrak kelimesi öncesindeki küp kelimesinin harekesini esas aldığı, yani onun tabisi olduğu için mansuptur. Aslına bakılırsa kesera fiili burada küp kelimesini direkt nasip etmek suretiyle amelini direkt göstermiştir. Bundan dolayı küp kelimesi asaleten mamuldür. Ancak ezrak kelimesi kesera fiilinden dolaylı etkilendiği için mansuptur. Yani el-ezrak'ın mansup olma nedeni öncesindeki mef'ul bihin mansup olması, yani mevsufunun mansup olmasından kaynaklıdır. Bundan dolayı el-ezrak kelimesi ma'mul bit tebaiyeden olduğu için biz buna konumunu dikkate almak suretiyle sıfat deriz. El-kübel ezraka beraber bir tamlama, bir terkip ise eğer biz buna sıfat terkibi demek durumundayız. Şimdi hocalarım tekrar bir özet yapacak olursak bu cümlede inne bir amildir. Lafzı bir amil çünkü görünüyor. Kesera bir amildir. Mef'ul bihi nasb etmiştir. Bir amil mutlak fiil olarak karşımıza çıkıyor. Kıyas amil. Fi harfi cerdir. Semaya amil olarak gurfe kelimesinin sonunu etkilediği için burada aynı şekilde lafzi semai bir amildir. Ancak tekrar ifade etmek gerekirse burada veled kelimesi mansup bir asaleten mamül. Neden? Çünkü inneden direkt etkilenmiş. Küp kelimesi kesra fiilinin mef'ulün bihidir. Direkt etkilendiği, direkt mansup olduğu için fiil tarafından buna da biz asaleten mamul deriz mef'ulü bih olarak. Fakat el-ezra kelimesi küb gibi fiilden direkt etkilenmiş değildir. Dolaylı etkilendiği için o zaman sıfat olması hasebiyle el-ezra kelimesi fiilden dolaylı etkilenmiş.
ve dolayısıyla tebe-i mamullerdendir. Fil gurfetiye baktığımız zaman fi direkt bir şekilde amildir. Lafzı bir amil çünkü cümlede telaffuzu ve konuşması var. Dolayısıyla gurfe kelimesi harfi cerle mecrur olmuş direkt mamuldür. Direkt mamul olduğu için, direkt etkilendiği için el gurfe kelimesi asaleten mamul deriz. Mecrur olduğu için de harfi cerden dolayı mecrur olan isim olarak niteleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, ma'mul bil asale konusuna bakalım. Nahiv ilminde mamuller bildiğimiz gibi iki kısım. Bunlar asaleten mamuller, tebe-i mamuller. En baştaki şemamızda da biz bunu görmüştük zaten. Tekrar edecek olursak asaleten yani bizzat kendisi kaynaklı olmak suretiyle mamul olanlar, yani amilin etkisinden arada herhangi bir aracı olmaksızın etkilenenler, yani direkt etkilenenlerdir. Tebe-i mamuller ise aradaki bir aracı sebebiyle dolaylı etkilenenlerdir. Bunlar da mamul bit tebaiye toplam 5 madde: sıfat, bedel, tevkit, atfı beyan ve atfı nesak. Kıymetli arkadaşlar, şimdi asaleten mamullerin maddesini ele alalım. Bu birinci maddemizde asaleten mamuller toplam 25 madde olup bunlar merfu mamuller 9, mansup mamuller 13, mecrur mamuller 2 ve meczum mamul 1 olmak suretiyle toplam 25 maddede ele alınmaktadır. İşte bu dersimizde baştan itibaren saymış olduğumuz bu 30 maddeyi tekrar tabloda bu şekilde görmekteyiz. Yani mamul kısmı 30 maddedir. Tebe-i mamuller 5 madde, sıfat, bedel, tevkit, atfı beyan ve atfı nesak. Diğer taraftan asaleten mamuller direkt etkilenenlerdir bunlar. Bunlar merfular 9, mansuplar 13, mecrur mamuller 2, meczum mamul ise sadece 1 muzari fiil. Şunu da çok önemseyelim hocalarım. Çünkü bu amel bölümünde, yani irab bölümünde çok fazla karşımıza çıkacak. Asaleten mamuller kısmında merfu mamuller ile mansup mamuller isimler ve fiiller arasında ortaktır. Merfu olan kelime diğer taraftan isim de olabilir, fiil de olabilir. Mansup mamulümüz diğer taraftan muzari fiil gibi, len yansura gibi fiil de olabilir. Bu mansup mamulümüz diğer taraftan raitü zeyden dediğimizde bir isim de mansup olabilir. Ancak mecrur mamul sadece isimlere hastır. Cer yani mecrurluk asla fiillere ait değildir. Meczum mamul olan meczum muzari fiil ise adı üzerinde sadece muzari fiile aittir. Burada ise ismin bir etkisini görmemekteyiz. Kıymetli hocalarım, buna göre toplayalım tekrar. Asaleten mamullerimiz amilden direkt etkilenenler, tebe-i mamullerimiz ise tabi olmak bakımından, yani arada aracı olmak bakımından dolaylı etkilenenlerdir. Bunu zihnimizin bir kenarına yazdıktan sonra tekrar az önceki örneğimize bir daha geri dönmüş oluyoruz. İnnel velede keseral kubel ezraka fil gurfeti cümlesinde kısaca şunu söylüyoruz. İnne bir lafzı amildir. Mamulü elveled kelimesi. Elveled kelimesi inneden direkt etkilendiği için asaleten mamul ve mansuptur. Kesera bir amildir. Kıyas amillerden mutlak fiildir. El-kûb kelimesi onun mef'ulun bihi olmuştur.
Ve mef'ulun bih fiilden direkt etkilendiği için, arada herhangi bir aracı olmadığı için asaleten mamuldür. Asaleten mamullerin mansup kısmındandır. Fi aynı şekilde lafzı semai bir amildir. El-gurfe kelimesi fi'den direkt etkilendiği için, yani arada herhangi bir engel, herhangi bir aracı olmadığı için bu defa yine asaleten mamul deriz. Asaleten mamullerin mecrur kısmındandır. Harfi cer ile mecrur isim kısmını ifade etmektedir. Ancak el-ezrak kelimesi küp kelimesinin sıfatı olduğu için baştaki kesra fiilinden dolaylı etkilenmiştir. Çünkü el-ezrak kelimesi küb kelimesinin sıfatı olarak küb kelimesinin irabını esas alır. İrabını aynen kopyalar. Küb kelimesinin mansup olmasına neden olan amil kesara fiil olduğu için dolaylı olarak da el-ezrak kelimesini kendisine mamul almıştır deriz. Bundan dolayı da el-ezrak kelimesi küb kelimesinin sıfatı olduğu için mansuptur ve bu mansup olan kelimenin amili küb kelimesi değil, kübun da amili olan kesra fiilidir. Kıymetli arkadaşlar, tebe-i mamuller toplam 5 kısım. Tekrar ediyoruz. Bunlar sıfat, bedel, tevkid, atfı beyan ve atfı nesak. Bunların tamamını tek tek maddeler halinde ele alıp ileriki konularımızda bunları işleyeceğiz. Tekrar edecek olursak mamuller kısmı arkadaşlar toplam 30 maddedir. Mamul etkilenen, amilin etkisinden etkilenen şey demektir. Bunlar iki kısımda ele alınır. Mamul bit tebaiyyede, yani tebe-i mamullerde sıfat, bedel, tevkit, atfı beyan ve atfı nesakı görüyoruz. Mamul bil asale dediğimiz asaleten mamullerde ise toplam 25 mamul görüyoruz. Bunlar merfu mamuller 9, mansup mamuller 13, mecrur mamuller 2, meczum mamuller 1. Merfu ve mansup mamuller hem isimlerde hem muzari fiilde olabilirken mecrur mamul sadece isimlerde, meczum mamul de sadece muzari fiilde olmaktadır. Merfu mamulleri tekrar sayalım arkadaşlar. Ezberlemek bakımından önemli, bunu görmekteyiz. Merfu mamuller 4, 4, 1 şeklinde ezberlenebilir. İlk dörtte neler var? Dikkat ederseniz fail ve naibi fail. Bunlar fiil cümlesinin öğeleri. Fail, naibi fail. Sonra müpteda haber geliyor. Müpteda haber de malumunuz isim cümlesinin öğeleri. Buna biz ilk dört diyelim. Ardından kâne ve inne grubu geliyor. Kâne ve benzerlerinin ismi, inne ve benzerlerinin haberi, cinsin nefyeden la'nın haberi, leyseye benzeyen ma ve la'nın ismi. 4, 4, 8 yaptı. Son olarak da muzari fiile ait olan bir madde var. O da başında nasbeden ve cezmeden amil bulunmayan muzari fiil. Mansup bölümüne geldiğimiz zaman burada kıymetli hocalarım 5, 3, 4, 1 şeklinde ezberlemenizi tavsiye ediyorum. İlk 12 madde isimlerle ilgili, son madde yine muzari fiille ilgili. İlk 5'te mef'uller var. Mef'ulat adıyla bilinen mef'uller var. Bunlar hangi mef'uller? Mef'ulü mutlak, mef'ulü bih, mef'ulü fih, mef'ulü leh, mef'ulü ma'h.
Sonra hal, temyiz, müstesna bir grup etti 8. Ardından merfu mamullerde görmüş olduğumuz 5 ile 8. madde burada duruyor. Yani kâne ve benzerlerinin bu defa haberi, inne ve benzerlerinin ismi, cinsin nefyeden la'nın ismi, leyseye benzeyen ma ve la'nın haberi. Bunlar ilk 12 madde isimle ilgiliydi. Şimdi muzari fiille ilgili olanı söylüyoruz. Bu da başında nasbeden amil bulunan yani mansup olan muzari fiil. Len yansura zeydün amran örneğindeki yansura fiilinin lenden dolayı mansup olmasını kastediyoruz. Mecrur mamuller kıymetli hocalarım iki tane ve sadece isimlere aittir. Harfi cer ile mecrur isim, bir de muzafun ileyh. Meczum mamul ise başında cezm amili bulunan muzari fiil. Son olarak 3 ayet-i kerime üzerinde bu bildiklerimizi birlikte uygulayalım. Ve in yemseskallahu bi durrin fela kashife lehu illa hu. Ve in yemseskallahu, şayet Allah Teala sana dokundurursa, bi durrin, bir zarar. Fela kashife lehu, o zararı giderici kimse yoktur, hiç kimse yoktur, illa huve, ondan başka. Şayet Allah sana bir zararı dokundurursa, bir zarar verirse o zararı ondan başka giderecek hiç kimse yoktur. Bu ayeti kerimede in değerli arkadaşlar amildir. Neden? Çünkü in sonrasına gelen muzari fiili direkt cezmetmiştir. Lafzı bir amil. O zaman yemses fiili mamüldür. Hangi tür mamullerden? Asalata mamül meczum muzari fiili ifade eder. Allahu ifadesi yemses fiilinin faili olduğu için asaleten merfu bir mamüldür. Ke ise yine fiilin mef'ulün bihi olmak suretiyle mahallen mansup olup mef'ulün bihi makamındadır. Bu defa yine asaleten mamuller kısmının mansup bölümündendir. Fela kâşife lehu, fe burada cevap cümlesini şart cümlesine bağlayan cevap harfidir veya da rapt harfidir, bağlama harfidir. La cinsin nefyeden la'dır. Bu da aynı şekilde lafzi bir amil, lafzi semai bir amil. Kaşife kelimesi fetha üzere mebni. Bu fetha üzere mebniliğin amili işte cinsin nefyeden la'dır. Dolayısıyla la bir semai lafzi amil iken kaşife onun mamulüdür kıymetli hocalarım. Lehu ise arkadaşlar lam harfi cerdir, hu mecrur zamirdir, mahallen mecrur çünkü damme üzere mebnidir. Lehu car mecruru cinsin nefyeden la'nın mahallen merfu haberidir. Dolayısıyla lehu'yu ref eden amil cinsin nefyeden la. Kaşifi fetha üzere mebni yapan amil ise bizzat cinsin nefyeden la'dır aynı şekilde. İlla istisna harfidir. Hüve ise kıymetli hocalarım başta bulunan kaşif la'nın ismi idi. İşte o kaşifin taşımış olduğu müstetir zamir olan hüveden bedel kabul edilmektedir. Dolayısıyla kaşif ismi faili kendi içinde müstetir zamir bulunan hüveyi Direkt ref eder, kendisine fail alır. Bundan dolayı kaşif cinsin nefyeden la'nın mamulü iken diğer taraftan da kendi içinde barındırmış olduğu müstetir zamir hüvenin de amilidir ve onu merfu yapan makamdır, amildir. İstisna harfi illadan sonra gelen hüve munfasıl zamiri ise fetha üzere mebnidir fakat mahallen merfudur. Neden mahallen merfu? Çünkü kaşifin faili olan müstetir zamir hüveden bedeldir. Onun irabını esas aldığı için işte bu değerli hocalarım mamul bit tebaiyeden bedeldir. Kısaca in bir amil, lafzı amil, yemses inin mamulü, ke mef'ulün bih olarak asaleten mamul, mansup, mef'ulün bih. Allahu aynı şekilde fiilden dolayı yani fiil amili iken kendisi merfu bir mamuldür, fail. B harfi cer, lafzı semai bir amildir. Dur kelimesi B'den dolayı mecrur, asaleten mamullerden mecrur ismi ifade eder. Yani harfi cer ile mecrur ismi ifade eder. Cinsin nefyeden la'nın kıymetli hocalarım burada iki ameli vardır. İsmini fetha üzere mebni yapmıştır ve mahallen mansup diye de irab ederiz ayrıca. Biliyorsunuz cinsin nefyeden la'nın haberi merfu olur. Lam harfi ceri hu zamiri ile beraber car mecrur birlikte mahallen merfu cinsin nefyeden la'nın haberidir. Hüve ise kıymetli hocalarım asalatan değil tebe-i mamüldür. Kaşifin müstetir zamiri olan hüveden bedel olduğu için merfudur. Çünkü kaşif kendi içindeki hüve zamirini merfu yapan amildir. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı. Şüphesiz sana kitabı hak ile biz indirdik. Litahkume beynen nasi, insanlar arasında hükmedesin diye. Bima arakallahu, Allah'ın sana gösterdiği ile. Ve la tekun lil hainine hasima. Öyleyse hain kimseleri savunan birisi olma. Değerli arkadaşlar, inne semai bir amildir, lafzı amildir. Na onun ismi olarak mansuptur. İnne na zamirini mansup yapan lafzı semai bir amil. Na ise innenin ismi olarak asaleten mamul, mansup bir mamuldür. Enzelna fiil kıymetli hocalarım. Aynı zamanda mutlak fiil olduğu için kıyasi bir amildir. Na onun faili olmak suretiyle mahallen merfu ve mamuldür. Asaleten mamul. Enzelna ile başlayan cümle mahallen merfu olmak suretiyle innenin haberidir. Aynı şekilde bu da asaleten mamul kısmına girer. İleyke ila harfi cer, lafzı semai bir amil, ke mahallen mecrur bir zamir, ila ke'yi cer yapan amildir. Ke ise mecrur mamuldür. El kitabe enzelna fiilinin mef'ulü bihidir, mansuptur. Asaleten mamuller kısmından mansup mamullere dahildir. B harfi cer, lafzı semai bir amil, el hak mecrur bir isimdir. Harfi cer ile mecrur olan bir isimdir ve mamüldür. Litahküme li harfi cerdir. İleride göreceğimiz üzere burada gizli bir en bulunmaktadır. Li en tahküme takdirindedir. En tahküme lam harfi cerinden dolayı mecrur olduğu için asaleten mamüldür. Tahkümenin faili ente müstetir zamir, vücuben müstetir. Tahküme fiilinin merfusudur, yani mamulüdür, failidir. Beyne zarftır, mef'ulun fihtir. Bu mef'ulun fihi nasbeden amil tahküme fiilidir. Ennasi kelimesi muzafun ileyh olduğu için asaleten mamuller kısmından yine aynı şekilde muzafun ileyhi ifade eder. Yani beyne amildir. Ennasi ise mamüldür, mecrur bir mamulü ifade eder. B harfi cerdir, lafz-ı semai bir amildir. Ma ismi mevsul olarak mahallen mecrurdur. B burada ma ismi mevsulunu cer yapan bir amildir. Ma ise mecrur isim olan bir mamüldür asaleten. Era gösterdiği anlamında bir ifal babından mutlak fiildir. Allahu onun bir mamulü, fail olduğu için merfu yapmıştır. Ke ise mef'ulun bih olmak suretiyle era fiilinin mahallen mansup mamul bil asale kısmından mef'ulun bihtir. Asaleten mamuldür. Ve la tekun vav atıf harfi la nahiye dediğimiz nehyeden bir harftir. Cezmeder ve burada da amildir. Lafzi semai bir amil. Tekün mamüldür, la'nın mamülüdür. La tekün fiilini cezmetmiştir. Dolayısıyla la lafzı semai amil iken tekün nakıs fiili la'nın mamülü olmak suretiyle meczum asaleten mamüldür. Tekün nakıs fiil olduğu için kıymetli arkadaşlar iki amel eder. Vücuben müstetir olan ente zamirini mahallen merfu isim alır. Hasimen ise kâne tekün fiilinin yani lafzan mansup olan haberidir. Yani burada tekün kendi ismi olan enteyi ref etmiştir. Hasimen ise haberidir ve haberinde direkt nasb etmiştir. Kâne'nin burada iki ameli vardır. Diğer taraftan kıymetli hocalarım kâne fiili burada hem enteyi, vücuben müstetir enteyi hem de hasimeni direkt nasb ettiği veya ref ettiği için lafzi ve kıyasi bir amil olmak suretiyle karşımıza çıkmaktadır. Ente ismi ile hasimen ise asaleten mamullerdir. Ente asaleten mamuller kısmından merfu, hasimen ise asaleten mamuller kısmından mansup bir mamuldür. Li harfi cer, lafz-ı semai bir amil, hainine ise bu harfi cer ile mecrur olan bir mecrur isimdir. Cer alameti ya'dır çünkü cem-i müzekkeri salimdir. Bundan dolayı lam lafz-ı semai bir amil iken hainine harfi cer ile mecrur olan asaleten bir mamuldür. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ. Şüphesiz Allah'a ve peygamberlerine iman edenler وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ ve onlardan hiçbirisi arasında ayrım gözetmeyenler. Ulaike işte bu kimseler sevfe yu'tihim ucurahum. Allah onlara ücretlerini tas tamam verecektir. Ve kânallahu gafuran rahima. İşte Allah Teala hem gafurdur hem de rahimdir, çokça bağışlayandır. Kıymetli arkadaşlar, burada ellezine ismi mevsul, fetha üzere mebni, mahallen merfu müpteda iken bu müptedanın haberi ulaike sevfe yu'tihim ucurahum cümlesidir. Bu cümlenin de kendi içinde iki farklı bölümü vardır. Ulaike mahallen merfu müpteda iken sevfe yu'tihim ucurahum cümlesi ise mahallen merfu haberdir. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ, burada bildiğiniz gibi nakıs bir fiil var. Kâne Allah lafzını kendine isim yaparak lafzan merfu yapmış. Gafuran birinci haberi, rahimen ise ikinci haberidir. Bu ayet-i kerimede hızlı bir şekilde amil ve mamulleri beraber görelim. Ellezine gizli bir manevi amil sebebiyle yoluyla bir mamuldür. Merfu mamullerden müpteda. Amenu billahi ve rusulihi ve lem yuferrigu beyne ahadin minhum cümlesi sıla cümlesi olduğu için İrab'da mahalli yoktur. Amenu ifal babından mazi bir fiil, damme üzerine mebni, İrab'da mahalli tek başına yok. Vav muttasıl ref zamiri fail. O zaman amene fiili vav failini mahallen merfu yapan bir amildir mutlak fiil olarak. Billahi de b harfi cer amil, Allah lafzı onun mecruru mamul. Vav atıf harfi, işte rusul kelimesinin mecrur olma nedeni Allah lafzına tebe-i mamul olmasından dolayıdır. Tebe-i mamulün hangi kısmıdır kıymetli hocalarım? Tebe-i mamulün atıf maddesindeki kısmıdır. Rusul muzaftır, hi muzafun ileyhtir. İşte burada da rusul kıymetli arkadaşlar ismi muzaf olmak suretiyle kıyas amillerden bir amil iken hi zamiri ise mahallen mecrur olan muzafun ileyh asaleten mamulün mecrur isim kısmını ifade eder. Buna göre devamını da siz rahatlıkla bu şekilde takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Son kısımda belki şurada takılabilirsiniz. Ve kânallâhu gafûran rahimen kısmında gafuran kânenin birinci haberi, rahimen ise ikinci haberidir. Burada atıf harfi olmadığı için biz haberin taaddüt ettiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve kânallâhu gafuran ve rahimen olsaydı o zaman ma'mul bit tebaiyeden atfı nesak vardır derdik. Ancak atfı nesak olmadığı için Allah Teala ayrıca gafur, ayrıca rahimdir şeklinde bir anlayışın, bir mananın ortaya çıktığını söylemekte fayda var. Dolayısıyla kıymetli hocalarım, kâne mutlak fiil, nakıs olmakla beraber Allah lafzının ismi, bundan dolayı kânenin iki ameli vardır. İsmini merfu yapmış, kâne mutlak fiilden bir amil iken Allahu mamuller kısmında, asaleten mamuller bölümünde merfu mamullerdendir, kânenin ismidir. Gafuran ise mamuldür. Neyin mamulüdür? Kânenin. Kânenin ikinci amelidir. Gafur kelimesinin mansup olması. Asaleten mamuller kısmından mansup mamuller bölümünden kânenin haberi, kâne ve benzerlerinin haberi kısmına dahildir. Rahimen de aynı şekilde ikinci haber olmak suretiyle aynı özelliği, yani gafur gibi aynı özelliği göstermektedir.
Değerli arkadaşlar, bu şekilde artık mamuller kısmına girmiş olduk. Asâleten mamuller, tebeî mamuller, bunların neler olduğunu görmüş olduk ve iki defa bu 30 maddenin neler olduğunu tek tek saymak suretiyle ezberledik. Ezberlerimizi gözden geçirdik ve inşallah bundan sonra da unutmadan aynı titizlikle, aynı ciddiyetle ezberlemeye, bunları anlamaya, ayetler üzerinde tahlil etmeye, tatbik etmeye devam edelim. Rabbim muvaffak eylesin. İyi günler diliyorum.